Anne ya, onları da okula sen bırakıyorsun. Bunlardan benzin parası isteyelim biz. Bir defa benzin 150 TL ya.
Aa, yok artık, o kadar da değil Özgeciğim.
Of, benim tuvaletim geldi gene.
Hadi çık prensesim. Şimdi bunlar 40 saatte hazırlanamazlar.
Sinir şeyler.
Hadi cicişler. Cicişler.
Hadi cicişler. Gıcık oluyorum ya. Babam ne buluyor şu kadını anlamadım gitti.
Asıl gıcık olan Özge bence.
İkisi de birbirinden beter.
Şşt, susun, duyacaklar. Sizi gidiler sizi. Hadi çabuk. Kadın her sabah sizi okula götürüyor. Daha ne yapsın?
Aman götürmesin, bir servise gideriz.
Gideriz tabii yani.
Ben çantamı alayım.
Nihayet yani.
Çitlenbiyim. Gel şöyle otur bakalım da saçlarını toplayalım. Kalk bakalım. Gel şöyle otur güzel güzel. Ah, ah. Saçların aynı anneninkine benziyor. Onunki de böyle ince telli, ipek gibiydi. Hı hı.
Gerçekten mi?
Benim de gözlerim anneme benziyor değil mi Makbuş?
Aynısı. <laughs>
Makbule Hanım. Biraz gelebilir misiniz? Neden ikide bir de çocuklara annelerini hatırlatıp duruyorsunuz? Çocuklar ne kadar üzülüyor görmüyor musunuz?
Ama onlar benden hep annelerini hatırlatmamı istiyorlar.
Yeter artık. İkide bir de ölmüş annelerini hatırlatıp çocukları üzmeye hakkınız yok. Bu kadın bu evden gitmezse çocuklar beni asla annelerinin yerine koymazlar.
Güzel kızım.
Ciciş! Gel hayatım. Şu saçını şöyle doğru dürüst toplayalım. Gel.
Söyle bakalım aptal balık. 2 kere 2 kaç eder? Bilemezsin tabii ki. Sen de o aptal sahibin gibi beyinsizsin. Benimle oynamak varken o aptal Yağmur hep seninle ilgileniyor. Ama sen ortadan yok olursan... Al bakalım iğrenç balık. Al al, bol bol ye de beynin açılsın.
Görürsün sen.
Ama şimdi bunu niye yapıyor ki?
Ama böyle sıkı yapınca acıyor. Ah, ah.
Acıyor kızım sıkı yapınca. Onun saçları hassas.
Aman ne haliniz varsa görün. Ay bunlara da yaranılmıyor yani.
Hele şükür hazırsınız.
Sen yukarıda ne yapıyordun?
Tuvalete giderken de senden izin mi alacağım?
Hadi hadi geç kaldık çabuk.
Hadi oğlum, hadi. Hadi yürü. Heh.
Hadi Makbuş hoşça kal.
Güle güle benim çitlenbim, güle güle canım.
Güle güle.
<laughs> Canım.
<laughs> Hadi yürüyün cicişler.
<laughs>
Hadi.
Emre susamıyor.
Cicişler diyor ya, delireceğim.
Duymayıver oğlum.
Yani. Neyse Makbuş, balığıma yem vermeyi unutma mi? Bu kadarcık ama.
Sen hiç merak etme yavrum. Ben bu kadarcık veririm. Hadi bakalım, iyi dersler size. Hanimiş güzel balık, hanimiş. <laughs> Evet. Aa, pek az kalmış. Neyse. Hadi ye bakalım. <laughs> Ama bunun suyu da pek bulanmış. Yarın değiştirmeli. <laughs>
Evet Emre, sanırım Özge'ye bir özür borcun var.
Ben onu vurmadım.
Yeter artık. Çabuk odana.
Sen benim annem değilsin. Bana emirler veremezsin.
Bana baksana sen.
Boş ver anne, dilemezse dilemesin.
Ah benim asil, benim soylu kızım. Nasıl dolgunluk gösteriyor.
Simge kızım, çocuğun üzerine biraz fazla gitmedin mi?
Öncelikle bana artık Simge Hanım demenizi istiyorum. Ben sizin kızınız falan değilim. Ayrıca çocukları nasıl yetiştirdiğinizi görüyoruz. Arsız ve şımarıklar.
Ama onlar benim çocuklarım.
Ama onlar sizin çocuklarınız değiller. Bu evde sadece bir bakıcı olduğunuzu hatırlatmama bilmem gerek var mı? Şimdi mutfağa gidip yiyecek bir şeyler hazırlasanız iyi olur.
Peki Simge Hanım.
Aa, bu yaşlı cadıyla işimiz var vallahi. Yok, bu böyle olmayacak.
Anne, yaptığımız planlar hafif kalıyor bence. Daha etkili bir şeyler yapmalısın.
Aa, yine ne oluyor bunlara ya?
Oh be, Yağmur'un şu salak balığı nihayet ölmüş. Bu sabah biraz fazla yem verdim de.
Bunu sakın ağzından kaçırma.
Unuttum bile anneciğim.
Ay yine ne oluyor burada?
Makbuş balığının yemini bugün çok vermiş anlaşılan. Baksana.
Aa.
Kutu bomboş. Şaka gibi.
Ah, ne oldu yavrum?
Ne olacak? Balığa fazla yem vermişsin, o da ölmüş.
Ama ben her zamanki kadar verdim, şu kadarcık.
O zaman niye öldü balık?
İyice yaşlandın artık. Ne yaptığını bilmiyorsun Makbule Hanım. Gel kızım.
Yağmur ağlama. Ağlama.
Çitlenbiyim. Güzel kızım benim. Hadi sil gözyaşlarını. Yağmurcuğum, ama ben her zamanki kadar koydum. Yani şu kadarcık. Anlayamadım ki. Belki de Simge Hanım doğru söylüyor. Bunadım ben. Aklım başımda değil artık. Çok üzüldüm güzel kızım.
Yeter ama Yağmur ağlama. Bak Makbuş çok üzülüyor.
Makmuş.
Heh. Ah çitlenbiyim.
Yarın başka bir balık alırız değil mi?
Tabii alırız yavrum, tabii. Başka balık alırız. Ah canım benim, canım.
Özge'ye ben vurmadım. İnanıyorsunuz bana değil mi?
Tabii inanıyoruz oğlum.
Gıcık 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 ya kız. Annesine çekmiş işte.
Öyle konuşmayın bakayım.
Yalan mı ama Makbuş? Keşke nişanlı olmasaydılar.
Babam o kadınla evlenirse kesin ben bu evden giderim. Yani.
Şşt, öyle konuşmayın çocuklar bakayım. <laughs>